Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün şimdilik videolarda arkadaşlar 29-30 derece Bahçeşehir bayağı yanıyor abi. İnanamazsın da. Gençler bayramda buraya geldik. Burger King'e geldik buraya oturmaya. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Arabayı buraya koyduk. Daha sonra gençler burada da bayramda çok geldik buraya gençler. Buraya çok gelmiştik. Evet. Arkadaşlar şimdi bugün videolarımızda da video çekmekten sonra gençler abi burada çok fazla insanlar geliyorlar. Çünkü havaalanı servis otobüsü burada kalkıyormuş. Bir gün hani babam yurt dışına çıkacak hani. Yurt dışına çıktığımız zaman babayı ben buraya bırakmıştım. HavaX otobüsü burada kalkıyor gençler. HavaX otobüsle Allah'tan yolculukla gitti gençler. Şimdi geçeceğiz. Evet. Burada toplu taşıma araç, çift katlı otobüs çok geçiyor burada. Bahçeşehir merkez durağında. Bak gençler. İETT'nin hiç tek katlısı geçmiyor. 3 adet hat kullanıyor burada bu yola. Taksim var, Bakırköy var, Mecidiyeköy var. Bak bir tane E58 geliyor da. Aynen. HavaX otobüsler karşıya geçiyor. Oradan direkt Tem'e git çıkıyor. Evet. Gençler havuzdan geldik abi. Bak mayomla duruyorum görüyorsun. Otobüs birisinden biri Esenkent'e gitmekte, birisinden Esenkent'e gitmekte, biri de Mecidiyeköy'e gitmekte gençler. Birisinden biri Mecidiyeköy'e gidiyordur, birisinden biri Esenkent'e içine girmektedir. Aynen şu an. Bu da çok Esenkent gitmek isteyenler, turistler ama buraya, durağı buradaymış servis aracı. Babam yurt dışına buradan geri döndüğü zaman babam burada iniyor. Sonra annemle buraya uğruyoruz. Babayı almaya geldiğimiz zaman geldiğimizde lenk yakalandıktan sonra bir de şeyinde sonra babayı almaya giderken annem kullanıyor. Babayı aldığımız zaman direksiyonun başına babam geçiyor. Babam kullanıyor çünkü. Babam da annemden en usta şoför.
Anne şimdi gençler arkadaşlar bugün şu anda sıkıntısı yaşıyor anneler. Biraz arabaların arasında çok iyi park edemiyor, çok giremiyor annem. Bir tane sürücü kursu hocasını ayarlaması lazımmış. Onunla iyi öğrenmesi lazım. Hocalar iyi öğretiyor çünkü. Hocası iyi öğrettiği için o yüzden arabayla biraz takılacağız. Hocamla. Sürücü kursunu ayarlayacak. Adam sürücü kursuna gelmeyecek. Bizim arabayla öğretmesi lazım. Çünkü bizim arabaya alışması lazım annenin ki bizim arabayı sürüyor. Sürücü kursunu öğretmeyecek, öğretmeyecek. Sürücü kursunun arabasını niye vermeyecek, öğretmeyecek? Annenin çünkü ehliyeti var. Sürücü kursunun arabasını getirmeyecek adam. Adam sürücü kursuna gelir de sürücü kursunun arabasını bir yere park eder, bir yere bırakır. Bizim arabaya geçer. Daha sonra bizim arabaya geçip anneye park alakalı bilgileri vermeye çalışacak. Sonra adam giderse arabasını alıp götürür yani. Şimdi benim farz edelim ehliyetim yok ya, Kasım ayında tanıdığım sürücü adayıyla çıkmıştım. Hocamla yine tanıdığım sürücü adayına hocamla çıkmıştım. Çünkü benim ehliyetim olmadığı için o yüzden sürücü kursunun arabasını getirdi. Annenin sürücü kursunun arabasını getiremez. Annenin ehliyeti olacağı için şu arabaya alışması lazım ki o arabayla kolay bir şekilde arabanın arasına park edebilmişsin. Yani daha ehliyetim yok benim gençler. Annemden gibi zekin gibi değilim yani abi. Çok çok iş çalışacağız biz ileride. Sınavı baş bulacağım, şey bulacağım. Ehliyete yazdırmam lazım, çalışacağım. Bazen AYDEDE Elektrik'te laptop bilgisayardan arada testleri çözmeye başlıyorum. Testleri çözüyorum. Sonra bir de bilgisayardan bazen arada sorulara bakıyorum. Arabanın hareket hali. Hareket hallerini incelemeye çalışıyorum. Onunla öğrenmeye kalkmaya çalışıyorum. Daha sonra evet. Onları öğrenmeye çalışacağız. Çok zor iş yani sınav. Bakacağız, Allah'tan kısmet ederse öğrenebilirsek bakacağız. Ondan sonra sınavı geçebileceksek sınavı kolay bir şekilde geçebiliriz. Burada çocuklar buraya çok zaman vakit geçirmeye için çok vakit geçirmeye geliyorlarmış. Aynen. Eski zaman 2000 2015-2016'da çok acı oldu. Çok zamanlarda çok açıktı abi. Gençler. Acıoğlu çok açık olduğun zaman bak burada bir tane uçan araba vardı. Uçan araba. Uçar arabaları ben çok oynuyordum abi. İnanamazsın gerçekten. Emir gerçekten çok buraları çok getiriyor annem. İnanamazsın yani gerçekten arkadaşlar. Şimdi de patates kızartması ve şeyleri almaya geldi. Ancak öyle yani.
Burada da bak kamera sistemlerler de çocukları izleniyor. Aynen. Aynen öyle. Acıoğlu açık olduğu zaman uçan araba vardı. Uçan araba. Aynen gençler, arabayı biniyordum var ya. Uçakta uçuyormuş gibi hissediyordum abi. İnanamazsın yani. Harbiden diyorum ha. Annem de arıyor. Annem menüden sipariş getirmiş. Bugün ben yemek yiyeceğim gençler. Kanalımızın abone olduğunuz zaman çok mutlu etmiş olacaksınız. Çok sevineceğim. Görüşmek diyorum. Evet. Arkadaşlar abone olursanız AYDEDE Elektrik, BAHÇEŞEHİR, ESENKENT kanımın kendi açıklama linkini abone ol diye bir sürü açıklama yazdım. Abone olsun, yükselsin diye. Açıklama şeylerinde de okumaya devam edin abi. Yemin ederim ben de sana söyleyeyim. Bilgimiz olsun ha. Masa kalabalık ya. YouTube'a onlar çıkmasını istemiyorlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.